Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ay, dur, ilk yanımda Emir var ve bugün sizlerle Unturned oynayacağız. Okunuşu bizi ilgilendirmez.
Anton.
Dur ben şimdi ben Emir'e yemek vereyim. Emir gel. Domates.
Oha. Oğlum sen hacker mısın ya?
<laughs> Hayır. Oğlum çiftliğimiz vardı ya.
Sen o şeyden mi devam ediyorsun?
Hayır.
He, nereden topladın ya?
Önceki çiftlikten topladım. <laughs>
Vay vay vay. <laughs> Alıp kaçmalar falan. Neyse gel ya.
Şimdi biz baştan başlamadık. Öyle bu yani bölüm 1 bölüm 2 de yapmayacağım ben. Böyle gezmeler falan olacak.
Bu seri olmayacak bence.
<laughs> Olacak da şey seri olmayacak. Yani bölüm 1 bölüm 2 olmayacak böyle o kadar yani baştan sona falan.
Şey, benim de laptop gelsin ben de çekeceğim mi? Lan hızlı koşma.
Dur bekle. Ben şeyi çıkarayım bir. Şu gözlüğü çıkarayım. Şu Emoko AK-47'si var. Şöyle yeşil ninja kıyafetli. Şurada ben. Tabii güneş gözlüğü, ay gece görüş gözlüğüyle daha iyi oluyor da. Neredesin lo? Çocuk uçtu. Neredesin?
Buradayım. <clears throat>
Heh.
Şu el feneri çok aydınlatmıyor ya. Ama biraz daha şey yapabilirler.
Gece görüş gözlüğü buluruz. Bir, bende harita var. Military bölge, military'e gidelim mi?
Bence biz ilk bir çiftliğe gidelim.
Tamam. O zaman sen takip et beni.
Ya ilk bir şuraya gidelim.
Buraya git.
Neresi?
Buraya gittik ki biz buradan geldik ya.
Ha doğru ya. Şuraya mı gideceğiz?
Hı.
Sen ondan git de ben seni takip edeyim.
Haritayı sana vereyim mi?
Yok gerek yok.
Şimdi şuradan. Ya tamam ya, buradan full düz gideceğiz.
<clears throat>
Ama hangi düz?
Hepsi C geliyor değil mi?
Hı. O mis sapmadan düz gideceğiz. Sen ocak yapmayı biliyor musun?
Hayır.
Ben biliyorum da taşla çubuk mu ne lazım? Sen öldür şunları çünkü skills lazım Emre.
Neredesin lan?
Buradalar bak. Buradalar, dön dön dön. Katanayla da sıkabilirsin. Gerçi bayağı şey var da. Abi öldüm. Yanlışlıkla. Bana geliyor. Dur bakalım benim var mı? Az var mı?
<clears throat>
Oğlum bence ilk survival ile koşuya önem ver.
Aynen. Koşu çok önemli.
Sonra yaparsın. Yapacağım. Yok benim.
Neden ben böyle bir şey yazdım?
Ne yazsın? <laughs> Gel. Koşmuyor musun sen? Bakalım.
Ne kadar kaldı acaba?
Az ya. Bir iki dakikaya oradayız. Şehre uğrayacağız mı?
Bir uğrayalım ya, aksiyon olsun biraz.
Tamam.
Macera.
Bekle. Yayla da git. Yapamıyorum. Bu yayı da kullanamıyorum ben. Böyle hiç gösterge falan yok.
Crossbow en rahatı ya.
Ne?
Crossbow en rahatı. Neredesin?
Buradayım.
<clears throat> Neredesin? <laughs>
Abi çiftlikte buluruz bir tane crossbow.
Buluruz ya, önemli değil.
Ben de yardım edeyim şehri boşaltmaya.
Oo, ölmedi.
Çok oy. Çok azalırsa sağlığın %10 falan, bende %100 dolduran şey var.
Blood bag mi?
Ha, evet. Çocuk ezberlemiş.
Ana süt buldum. Dur içeceğim.
Ben de topluyorum ne varsa.
Oy çikolata. Uf, korktum la. Sağ.
Oy, zombiler geliyor. Emir kaç. Emir ben çektim hepsini. Sık şunlara.
Dur benim peşimde var. Şunu alayım. Sen kaç.
Dur bekle bekle. Çat çat çat.
Mecburen çok mermi harcıyoruz hacı.
O mermi bende hayvan gibi. Ama şey bitti.
Çok pis.
Şarjördeki mermiler bitti. Doldurmam lazım. Oha, her yeri kana bulasın.
Vay.
Oğlum bir yiyeceği falan ihtiyaç olursa söyle, topladım ben hepsini.
Bende var ya.
Dur bekle, sırayla gidelim. Gel buraya. Şimdi. Kantin var mı sende?
Kantin yok.
Al.
Dur.
Şimdi sana iyi çanta da bulacağız.
Travel pack iyi değil mi?
Ay iyi de yani bir benimkinden falan bulursak.
Seninki Coyote pack mi?
<laughs> Ya çocuk ezberlemiş. Ben bilmiyorum. Gel dinle.
Ben madenci şapkası taktım.
Gel benim olduğum yere.
Bir dakika şunları atayım.
Dön oradan. Şunu da halledeyim.
Bir dakika. Ben madenci şapkası taktım bu arada. Neredesin?
La ölmedi. O oradan dön. School bag yok. Kola var.
<clears throat>
Oraya girsen. Şimdi inşallah benim ses az vermiyordur. Bu ne? Trevor Pack.
Gel hadi devam edelim.
Dur ben. Sendeki de Trevor Pack'ti değil mi?
Evet. Gel biz geziye devam.
Zombi mi? Lan arkanda zombi var. Ah.
Ne yapıyor burası?
Gel. Çaklı çaklı. Burada biri ölmüş sanki.
Galiba. Hadi gel devam.
Alayım mı? Dur. Meyve suyunu aldım. Al. Al ne varsa. Magnum var, sende var mı?
Var mı? Var var.
Ah, tamam.
Hadi gel.
Dur bekle, ben yukarıya baktım da. Peki. Sana bir de zırh bulalım.
Ben ışık falan alıyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Ben eczaneye bak. Slim Pin ne işe yarıyor?
Bakayım.
Bu.
Yere koyunca zombiler falan geçince.
Ha, can arttırıyormuş.
Aa.
Ben hep onları bırakıyordum. Oy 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 of oy oy. Aa, medkit var.
Canı kaç. Medkit al sen medkit falan.
%85. %85. Oy. Hay bir an aniden gelince bir sürü bandaj falan var ya. Dur, zombiler geliyor. Zombi geliyor. Ne zombili şehirmiş.
Vallahi.
Oğlum bende yer kalmadı. Niye yer kalmadı ki? Bende çikolata vardı.
Kanka mikrofona çok yaklaşma.
<laughs> Biliyorum. Dur dur.
Sesin uçuyor havada. Her şeyi sömürdüm lan.
Omo.
Yiyip içiyorum.
Dur.
Adam kusacak yakında.
Dur.
Bekle bir dakika. Şimdi bulacağım çaresini.
Çürük süt ya. Emrecan neye girmiş? Anton.
Arkadaşımız. Hatta videoda da vardı, yoktu. Var mıydı ya?
Ya şey olacaktı ama olmadı.
Hayır. Başka videomda var, o PDDS videosunda.
Beni attı.
Attı mı?
Hacking item dedi, beni attı kanka.
<laughs> Çocuk ileri. Ay.
Time out veriyor lan.
Girsene.
Ya ben bir Unturned'dan çıkıp gireceğim. Kanka hacking item dedi.
O ne?
Lever action diye bir şey aldım.
O ne?
Şey yani pompalı. Vallahi girmiyor ha.
Unturned'e mi girmiyor?
Dayı. Connecting diyor, girmiyor be.
Server'a mı?
Vallahi.
Ya. Banlamadım ki, nasıl bak?
Time out diyor.
Ya. Videoda fail. Sen niye onu eline alıyorsun?
Hayır. Aa dur lan, girdim ha.
Girdi, tamam. Kurtulduk.
Neredesin?
Ben aynı şehirdeyim.
Şimdi dur.
Oğlum, ben şeye giriyorum, iskeleye gidiyorum.
Şey. At şu magnumu, diğerini al ya. Bayağı
Oğlum ben vallahi şu zombilere dalıyorum. Lo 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 lo. Çaktı gol oldu. Çaktı gol oldu. Çaktı gol oldu.
sakin kanki. Ben şu şey şapkasını attım ha. Ninja.
Niye?
Ya madenci dalgası daha iyi şapkası.
Dursa bana verseydin. <laughs> Gerçi bende de yer yok.
İşe yaramıyor zaten.
Güzel duruyordu takım.
Neredesin? Sabah oluyor.
Sabah mı oluyor? Çıkaram ben o zaman güneş şeyini. <laughs> Güneş gözlüğü diyorum ben.
Yavaş ol.
Dur şunu içeyim. Radyasyon kafa yaptı.
Manchester Club.
Balta buldum. İp buldum.
Burada gaz yeri buldum yalnız. Abi aslında burada yaşayabiliriz lan.
Bunu
Burası güzelmiş.
ev yapmamız lazım.
Abi eve ne gerek var? Koy kapı gitsin ya.
Yok oğlum, kapıyı kırıyorlar ya.
Evi de kırıyorlar kanka.
Kapıyı bulalım o zaman.
Allah bana kalırsa burada yaşayabiliriz. Güzel.
İlk bir çiftliğe bakalım mı?
Bilmiyorum.
Hedefimiz çiftliktir. Oğlum gel çiftliğe gidince bitirelim videoyu ama gezelim her yerde. Gerçi tek bir şehir kaldı önümüzde. İyi gidelim şehirden. Baktım her yere.
Tamam.
Yiyecek su falan istiyorsan gel bana.
Yok var var. %9 ile %10 var.
Yok yani. Uf, artınca söyle işte.
Hadi gel gel.
Oğlum burada kim öldü ya? Kesin ben öldüm de. Böyle bu şehrin ismi mi oluyor tabeladaki? Mute Big J.
Galiba. Oğlum Emre burayı demiyor muydu lan Alperen'e?
Ha, aynen.
<laughs>
Dur şimdi video dışı şey yapmayalım. Oğlum bekle bir dakika, ben şuna bir dolduram.
Çiftlik göründü.
Tamam. Sen git, ben gelirim.
Oo, uçtu kafası.
Kafası uçtu, gol oldu. Sabri attı. Dur.
Neyse gel hadi.
Tamam geliyor. Mermisini de ol.
<clears throat>
Koş şimdi son hız. Enerjim bitene kadar koş. Vur istiyorsa onları. Şey yaparsak, ocak yaparsak. Çünkü taş bulmak falan yetiyor.
Neyle vurayım?
Silah falan. Dur.
Oğlum bu çok kaçıyor ya.
Oğlum benim gibi olacaksın. Domuzu vurayım mı? La domuz görün kaçtı gitti.
Bende yer yok, alamam eti.
Domuzu vurdum. Bu hangisinde yaşayacağız?
En iyisi hangisi? Sonunda yaşarız. Burası daha iyi gibi.
Gel uzaktan temizleyelim ya, hiç uğraşma.
Bence burası daha iyi. <laughs> Uçtu lan kafası.
Oğlum gel çiftliğe gittikten sonra bir yere daha gideceğiz ve videoyu bitireceğim.
Nereye gideceğiz?
Göstereceğim. Yani o ay,
İstersen çiftlikte bitirelim. Bayağı uzun bir şey oldu çünkü.
uzun oldu mu?
Bilmiyorum yani ne kadar oldu bilmiyorum ama.
Olur. Tamam, sonra bir özel şey. Bunu alabilir misin? Yerin var mı?
Yerim yok ama önemsiz bir item atarım.
Önemsiz varsa at.
Bir dakika, nerede yaşayacağız yani? Bu evde mi yaşarız?
Dur, zombi var.
Burada mı yaşarız? Ona göre ışıkları atacağım yere.
O ışıklar sönüyor ki.
Olsun, hoşuma gidiyor.
O ışıkları at yere.
Burada yaşarız değil mi?
Tamam. Burada yaşarız da öbür köye şeye de gideceğiz. Lazım çünkü.
Tamam, burası daha iyi zaten.
Aldın mı o şeyi?
İlk şimdi şu ışığı şuraya yap.
Burayı al. Şunu al şunu.
Bir dakika.
Şunu al.
Bir dakika alacağım.
Ondan sonra öbür çiftliğe gideceğiz. Orada crossbow çıkarsa.
Ne yapacağız burada? Boş ver, önemli silah var ya.
Al. Gel hemen gidelim. Bu tarafta mıydı? Değildi. Gel burada.
Ben şimdi mısır aldım. Dur mısır ekeyim de gelene kadar.
Bende domates var, ekeyim mi?
Evet.
Hepsi yere düştü. Lan <laughs> lan. Canım gitti sandım da zombilerden gitmiş. Yalnız pek zombilerde kullanma çünkü böyle onları öllerine kadar bir kere falan vurabiliyorlar, bilmiyorum.
Hadi.
Ama ağaç kesmede falan süper.
Hadi gel.
Dur bak çok stil ekiyorum.
Ömer bence vallahi burada bitirelim. Biraz uzun oldu zaten.
Yok ya, bir şey olmaz.
Kaç dakika olmuştur sence?
20'ye.
Hayır.
Gel. Koş oğlum koş, crossbow bulacağız sana.
Adam depar attı gidiyor. Durdu benim adam.
Oğlum, enerjim de bitmiyor ki. Çiftliğe kadar gider miyim? Enerji bitmeden.
Şu an kaç?
%45.
Gidersin.
%30. %28. Tamam ya, geldim. Dışarıda da zombiler olabilir.
Var.
Çok var. Şimdi bu...
Bayağı var.
Oğlum ben içeriye hemen kontrol ettim. İçeride bir şey yok. Double barrel mı ne var işte onun var.
Dandik olmalı. Evi biz buraya yapmıştık değil mi?
Dur. Çiftlik evinde Metin 2 ayı var.
<laughs>
Tamam bu kadar.
Bize sandık da gerekecek bak.
Arkandan zombi geliyor. Koşamıyorum.
Bekle, sal sen sal. Sal çık. Tamam çık çık çık.
Sıkla.
Bekle dur çık.
Ana merdiven.
Nereye koyayım?
Buraya harcama oğlum, diğer eve harca.
Tamam. Bu video burada bitsin.
Biter.
Bu video ne?
Ömer bir dakika. Bitirmeden önce beni göstersene.
Bu videonun daha sonuna geldik. Öbür videolarda görüşmek üzere, görüşürüz.